İsterseniz o kurtuluş günleri hakkındaki kısa bir filmi izleyelim. Kadirlili arkadaşlarımızın çektiği Ermenilerin Kadir'den ayrılış anını gösteren kısa bir film. Evet, ekrana geliyor şu anda, onu izliyoruz.
Balık, balık. Balık, balık. Balık, balık.
Değerli ve Ermeniler için Mart ayındaki gelişmeler bir gözyaşı, hüzün oldu, felaket oldu. Çünkü onlar yüzyıllarca yaşadıkları toprakları kaybettiler, bağlarını, bahçelerini, evlerini. Savaşı kaybetmek onlar için bir yıkımdı. Evet, o olayla ilgili kısa bir film izledik. Yine bir tarihe dönüyoruz. Bakınız neler oldu o coğrafyada, onu hatırlayacağız. Ve karşımızda bir belge değerli izleyiciler. Osman Tufan Bey, Nisan 1920 içerisinde Kadirli'ye gittikten kısa bir zaman sonra oradaki köylüler topladı, diyordu ki yardımlaşalım, işbirliği yapalım. O bölgedeki köylüler, Andırın, Kadirli ve Kozan yöresi insanları bir araya geldiler ve azami yardım yaptılar. Bakınız Osman Tufan komutan bir kağıt üzerine yapılan yardım miktarını yazmış. İçerisinde dirgen var, helke var, buğday var, yağ var, yani her şey var. Ve altta da diyor ki kaşık sayısı, kazma sayısı, kürek sayısı. Köylüler ellerindeki kazma ve kürekleri bile Kuvayi Milliye'ye vermişler ve diyorlar ki tek umudumuz Kuvayi Milliye, vatanımız kurtulsun, bayrağımız göndere çekilsin. İşte Kadirli yöresinde yıllardan beri bir destan söylenir. Biz gavuru kazma ve kürek ile vura vura kazandık. O sözlerin gerçek olduğunu yansıtan bir tarihi belge karşımızda. Osman Tufan diyor ki, bu bölgenin fakir ve demiş çaresiz insanların yaptığı yardım o kadar büyük oldu ki ileride tarih bunu unutmasın. Kazma ve küreklerle yardım yaparak Kuvayi Milliye için hayatlarını ortaya koyan kahramanların destanıdır. 7 Mart 1920 Kadirli'nin kurtuluşu, o düşüncenin belgesi şu an karşımızda ekrana geldi. Evet, gördüğümüz gibi. O günlerde bir başka anlamlı belge. Kuvayi Milliye Komutanı diyor ki, savaş ortamında savaşacak askerler yani çeteler önce 5 vakit namaz kılacaktır. Allah'a inanan, cihat yaptığını bilen, şehit olmanın büyük bir makam olduğuna inanan insanlar, yani Kuvayi Milliyeciler çetelerin savaş ortamındaki komutan diyor ki hepinizin birinci görevi önce diyor 5 vakit namaz kılacaksınız, sonra siperde sigara içmeyeceksiniz. Evet, evvela 5 vakit namaz kılmak gerektiğini açıklayan bir günlük emir belgesi karşımızda. Bu belgeyi Halil Topaloğlu'nun arşivinde buldum. Çok anlamlı bir belge. Vatanları uğruna, inançları uğruna ölüme doğru koşan insanların gerçeğidir bu. Haziran 1920 tarihinde Kozan ele geçirildi. Kadirli ve Andır'ın çetesi Kozan'a girdiklerinde şehir yanıyordu ve o anda Yüzbaşı Osman Tufan bir Ermenice yazılı kağıt üzerinden kendi el yazısıyla bu mesajı verdi. Diyordu ki Kozan yanıyor ama Kuvayi Milliye güçleri şehri ele geçirdiler. Bu bir kahramanlıktır. Evet, Kozan'ın alındığını açıklayan tarihi belge. Kozan'ın alınması ki en büyük pay veyahut da en büyük fedakarlık Kadirli'ye sığınan Kozanlılar, Sumbas Bölüğü ve Kadirli Andır'ın çeteleriydi. Evet, Kozan'ın o zamanki fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Toros Dağları'nda, yani Kozan Dağları'ndaki bir başka önemli yerleşim birimi Haçin Sayınbeyli şehri. Tarihi bir kent. Burada çok sayıda Ermeni vardı Osmanlı'nın son döneminde bu tarihi kentte. Haçin şehrinde 1920 yılı Mart ayında başlayan 7 ay süren bir savaş yaşandı. Ve bu savaşın bitiminde şehirdeki 500'e yakın Türk feci halde öldürüldü. Karşımızda Haçin şehri. Şimdi savaşın sonlarında 16 Ekim 1920 tarihinde Kadirli Müftüsü Osman Nuri Efendi, Kuvayi Milliye Güçleri, Andır'ın çetesi, Kozan çetesi ve civardaki Kuvayi Milliye Güçleri dört taraftan Haçin'i kuşattılar. Ve büyük hücum öncesi sabah namazı vakti Kadirli Müftüsü, Kozan Müftüsü ve diğer din adamları ezan sesiyle beraber Kur'an-ı Kerim'den efendim ayetlerle desteklenerekten konuşmalar yaptılar ve o konuşma sonrasında Allah Allah sesleriyle Kuvayi Milliyeciler şehre hücum ettiler. Önce savunma hatları geçildi, sonra sokak savaşları yapıldı ve Haçin kasabası ele geçirildi. 16 Ekim 1920 tarihinde bu olayda Kadirli çetesinin büyük hizmetleri oldu. Evet, karşımızda Haçin şehri. Şimdi o günlerde Ermeni silahlı gruplar, Kamavor diye bilinen bu insanlar, evet karşımızda bir grup Ermeni silahlı askeri var. Bunlar Kamavorlar. Haçin'den sayıları 400'ü aşkın Ermeni güçler oradan kaçaraktan Çukurova'ya indiler ve Tılan denilen yerde bir çatışma oldu. O çatışmada bataklıktan kaçaraktan kurtuldular. Evet, karşımızda Haçin'de savaşan bir grup Ermeni Kamavor askerinin durumu. Bir Kadirlili Çözveli Ömer Efendi Tılan çatışmasında şehit düştü. Evet, karşımızda Tılan Harbi'nde şehit düşen bir Kadirli'nin fotoğrafı var.
Evet izleyiciler, Kuvayi Milliyeciler veya çeteler, Kadirli insanı bütün Çukurova'nın kurtuluşunda büyük hizmetleri oldu. Onlardan bir grubun fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Hemen karşımızda ekrana geldi. Ve savaşın son anlarında Saim Bey, yani bu genç insan, Kadirli çetesiyle Osmaniye'de, Mamure'deki büyük hücuma katıldı. En ön safta saldırdı. Bir bomba düştü, şehit oldu Saim Bey. Evet, o şehit düştüğünde onun üzerindeki kıyafetleri ve eşyasını görüyorsunuz. Saim Bey, Kadirli çetesiyle saldıran ve şehit düşen bir kahramandır. Ve düşmanı mağlup etmenin başarısı, bayrağımız efendim dolaştırılıyor, Adana kurtuluyor. O anın fotoğrafı şu an ekrana geldi. Bu çok anlamlı bir tarihi belgedir karşımızda gördüğümüz gibi. Şimdi Kadirli'nin kurtuluşu her yıl 7 Mart günü coşkuyla kutlanır. Ne mutlu bu olaya katılan kahramanlara, hayatını ortaya koyan insanlara. Evet, 7 Mart Kadirli için coşkunun, zaferin ve kahramanlığın destanıdır. Ve kahramanlarımız Andır'ın yolundan Kadirli'ye giriş yapıyorlar ve binlerce insan tarihi hatırlıyor. 7 Mart Kadirli için bir kurtuluş bayramıdır ve hiç unutulmayan bir olaydır. Ne mutlu o başarıda imzası olanlara, ne mutlu bayrağı yüceltenlere. Hepinize efendim saygılar sunuyorum, hoşça kalın diyorum. 7 Mart hiçbir zaman unutulmasın diyorum.
Ülkem benim garip hüzünler içinde öylece mahzun. Ülkem benim, boynunu asla bükme, bükme.